Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle soğan son yanımda kuzenim var. Hoş geldin kuzenim. Kafa salla. Hoş bulduk de. Hoş bulduk. Evet, orada Tofaşçı. Her gün Tofaş kullanıyor değil mi? Kafa salla. Bakın. <laughs> Evet. Yeah, kopuyor. Hadi bakalım, inşallah güzel bir video olur beyler yani. Hadi bakalım. Hop, diamond alır kaçarım abi. Yalnız arkamda, ha, tamam yapmış, tamam. Adam gelmiyor. İyi, güzel. Şekil şukullu pelerinimiz orada. Şekil atıyor. Şekilli şukullu pelerinimiz şekil atıyor. Çok güzel bir cümle koydum, neyse. Koydum ne abi? Kurdum. Konuşamıyorum ya. Olmaz böyle bir şey. Durun. Lag oldu. FPS'ye baktım da. Beyler yani oyuna odaklanıyoruz. Üste bakamıyorum. O yüzden. Üstte de FPS var, yanda da var. İki tane. Ya beyler yani şu Fraps'ı kullanmayın. Neden? Oyun kasıyor. Bakın şu anda 30 FPS. Şimdi bir videodan çıksam, videoyu kayıt durdursam yani kessem, şu anda FPS direkt 100'e çıkar. İşte Fraps yüzünden böyle şeyler olabiliyor. Tabi bilgisayarınız 16 GB ise kullanın yani. Hiç kasmaz da yani bir rahat 100 FPS alırsınız. Helal, bugünkü konumuz ne olsun? Bugünkü konumuzda konu yok yani. Öylesine geziyoruz ondan sonra. Beyler konu önerin ya. Alta konu yazın ya. Lütfen ya, konu yazın. Aklıma konu gelmiyor. Sonra da video çekemiyoruz. Ay domuz eti at. Heh. Adam var orada. Dan dan dan. Dan dan dan. Da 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 dan dan dan. Uç aşağı, uç aşağı, hoppa. Abicim öleceksin. Bam. Geber. Tamam. Problem yok. Bunu çıkartmayacağız. Bunu çıkartacağız. Tamam. Bir de bunu giyeceğiz. Tamam, şunları da atalım. Kanka neredesin bu arada? Helal. Adam kestim. Şunu da şu uçağa çıkalım. Üstteki chestleri alalım. Tabi alabilirsek, yapabilirsek, proysak. Tamam. Tamam mı? Böyle. Tamam. Yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi kanka helikoptere gel yalnız. Helikopterdeyim, dur. Şöyle şöyle şöyle. Abi atlayamıyorum. What the fuck? Abi klavye, heh, tamam. Şöyle atladım. Tamam. No problem. No problem. Beyler bu arada kuzenim neden mikrofon susturuyor derseniz arkadan anne yani anladınız, televizyon izliyorlar. Baskın gibi bir şey oluyor yani.
Hop Allah düştük. Neyse. Üsttekini almayalım. Yoksa öleceğiz. Bir daha çıkarsak öleceğiz. Aa öldü. Öldüm kanka. Beyler kusura bakmayın.
Hile o söyleyeyim.
Hile mi? Tamam. Beyler duyuruyu aldık. Şimdi adamı patlatacağız. Sivilcesi varmış adamın. Patlatacağız. Bir taş kılıcım olsa patlat. Yok işte. Kanka bağışlayabiliyorsan bağışlasana. Taş kılıç ya da bir şeyler.
Para yok ki.
Evet tamam. Oh my god. Tamam. Güzel set çıkarttık. Hop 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 hop. Tamam ortaya gidelim. Hemen bir demir kılıç yapalım. Şöyle inşallah adam çıkmaz abi de. Ölmeyiz ya tahta kılıçla. İnşallah şu chest'ten bir taş kılıç çıkar da. Abi çıkmadı ya. Steam'imiz varmış tamam. Problem yok. Beyler problem yok. Şimdi demir kılıcı yapıp oyunu alacağız. Hadi bakalım. Kanka o hile olan adamın adı neydi? Kerem Pro YT mi?
Evet.
Tamam. Hemen bir demir kılıç yapıp o adamın yerini söylersin bana, ben de gider keserim belki kesebilirsen tabii. Şöyle hop tamam. Tamam abi sıkıntı yok. Adam da yok. Şimdi kanka Kerem'in söylesene yerini. Nerede olduğunu.
Kanka sarı uçak var ya, altında chest var böyle kanat.
Tamam. Tamam.
Onu crafting yapıyor.
Tamam. Emir'i aldık gidiyoruz. Hadi bakalım. Sarı uçağın orada crafting yapıyor. Yani şurada. Buradaki uçağın orayı diyor. Sarı uçak biliyorsunuzdur. Bakalım orada mı, ismini görebilirsem. Orada olur yani. Gözükmüyorsun Kerem. Çıkart kel kafanı. Kafan nerede? Kel kafanı mı? Nerede lan? Nerede lan Kerem hani? Neredesin lan? Hani yok oğlum. Adam yok. Kerem yok. Kerem nereye gittin lan? Oğlum ya bu adam nerede?
Oğlum nerede adam? Söylesene. Yok, burada da yok. Lan nerede? Abi adam yok. Adam yok. Gerçekten adam yok yani. Gözükmüyor abi. Nerede lan? Yanlış mı söyledin? Alo. Oğlum lan. Şşş. Bir şey yapmaya gitti galiba bu. Neyse biz bir ortaya gidelim bakalım adam var mı yok mu? Chest boş. <sighs> İnşallah video uzun olmaz ya. Render'ı bana girecek. Depo video yapıyorum beyler bu arada, haberiniz olsun da. Aha Kerem öldü lan. Aha adamı gördüm. Fagolist. Gel buraya. Fago. Faglogist. Fago. Fagilos. Fagilos lan bunun adı. Fagolos değil ki. Oo kestik tamam, GG. Kaç. Arkada adam falan yok. Tamam. Helal, yalnız ölüyorduk lan. Adam tahta kılıçla bir koydu, 3 kalp kaldı. Kimle kaldım abi? Kesin bu adam beni alacak. Bu adam beni alır. Kesin alır bu adam beni de. Full iron olduk. İyi güzel. Bu adam beni kesin alacak ya. İçime doldu.
Altın ayakkabısı, full iron, elmas kılıç.
Alacak kesin abi. Abi öleceğiz. Bela video çıkmazsa kusura bakmayın ne olur ya. Elimden geleni yapmaya çalışıyoruz burada. Ya bu videolar render'ı var ya. Bana 2 saatlik render. Yarın sabah erken kalkıp video render'ını atacağım ya. Vallahi diyorum ben yarın 8'de kalkıp render'ını yapacağım bunun. Oh my gosh. Kardeş videoda yazamıyoruz ki. Adam bari salaydı. <laughs> Abi sıçtık, Cafer bez getir. Abi şöyle ok atmasanız olmaz mı? Adam hile. Gerçek diyorum hile.
Oh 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 oh. Oh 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 oh. Oha! Oha! Abi! Abi nasıl? Hayır. Hayır. Abi hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Abi. Abi nasıl öldüm? Adam yarım kalple kesti. Yalnız böyle adam hileydi, haberiniz olsun. Adam nereden vurdu görmüşsünüzdür. Ya adamın Razer'ı var ya da bir şey var o adamda, haberiniz olsun. Bu küçük Winter de sabahtan beri burada lan. Kanka, o adamda bir şey var mıydı yok muydu sence? Vardı değil mi? Var mıydı? Aynen adam beyler Kilo'yu açmıştı yalnız ha. Kilo'yu açtığınızda bu, böyle oyunda gördüğünüz gibi üstünde böyle hayalet var değil mi? Onu adam yerine sayıp vuruyordu işte. Böyle o adamda bir şey vardı. Oyuna başladığında zaten adam böyle yukarıya falan vuruyordu. Kanka adam hile miydi? Hile miydi? Evet beyler, adam hileydi ya. Hileydi, hileydi. Yarım kalple kesti zaten. Nereden vurdu bak. Geç şuraya, geç şuraya, şuraya geç. Bak tam şuraya geç. Ben adam oradaydı beyler, bana buradan vurdu bakın. Şuradan şöyle. Yani şuradan vurdu. Gerçekten vurdu. Yani video kayıtlarına bakarım yani nasıl oynadı diye. Neyse beyler, bir videonun da sonuna gelmiş çünkü daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan ne oldu?
Kanka bir gel.
Geliyorum. Geldim. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Oh yeah. Aynen. Like atmayı unutmayın beyler. Aşağıdan da abone ol butonunu açıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.
Bay bay.